100 metreküp içme suyu deposu yapım işi bitirilmiş. 37.182 lira ödenmiş. Eski Yayla Köyü 75 metreküp içme suyu deposu yapım işi bitirilmiş. 26.206 lira ödenmiş. Çomaklı Asmalı Köyü arası 10.350 metre asfalt kaplama hazır hale getirilmiş ve mıcır serilme işi bitirilmiş. 55.000 lira ödenmiş. Yani bu iş tabii 10.350 metre 55.000 liraya mal olmuş değil de bunun 55.000 lirası köydesten harcanmış. Normal birlik hesabında da sanıyorum 200-300 civarında bir harcama olmuş. O da gelecek. Köylere Hizmet Götürme Birliği kaynaklı yatırımlar. TCK Duman Kadılar. Üvezdere köyleri arasında 9200 metre yolun asfalt kaplama hazır temel malzeme serilmesi ve birinci kat sathi kaplama yapılması. Ali Bey Çiftliği Etili Köyü 2300 kilometre, 1000 kilometresi alt malzeme ve birinci kat sathi kaplama, 1300 kilometresi, 1300 metresi ikinci kat sathi kaplama işi tamamlanmıştır. Toplam